Burası mı şimdi bunun yaptığın ev?
Evet dur.
Öztürk Apartman No 6.
Gel yenge.
Kaç numaraydı bu?
2.
Ben şimdi önden gidiyorum. Nasıl olsa beni tanımıyor. Siz burada.
Ha Sadi. Dolu musun?
Boş değilim hanımefendi.
Hadi git.
All right.
Yenge bakıyorum bizim raconu kaptın sen de ha.
Tabii tabii. Sorma. Yer altından kadro bekliyorum. Çıkar yakında inşallah.
Merak etme ben hallederim onu.
Gelin gelin. Gelin.
Tamam geliyoruz.
Ölü ölü çok ölü. Allah taksiratını affetsin.
Amin.
Buyurun.
Ozan.
Ay Ozan'dan haber mi var?
Ha var. Ama haberler sende. Biz vermeye değil, almaya geldik. Nerede Ozan?
Ozan kayıp.
Lan bırak. Gözünü yediğim ayağı yapma. Bak onu gerçekten kaybederim. Bütün malları okutmuş, sonra buhar olmuş. Yemezler oğlum. Borcunu ödesin. Tamam. Para tatlı anladık. Ama canınızın hiç mi kıymeti yok? Ha?
<laughs> Ne malı ne borcu. Ozan böyle işleri bırakalı çok oldu.
Ulan bak. Bak ben alttan aldıkça sen aptala yatıyorsun. E benden günah gitti.
Ay, aa. Ay Ozan kayıp diyorum size. Ay. Yapma kayıp kayıp çocuk kayıp.
O şerefsize söyle. Tamam mı? Bir daha bu kadar nazik olmayız.
Ne olur yapmayın, ne olur.
Nerede lan bu Zivan? Söyle bak, evi başına yıkacağız.
Ne olur yok bir yanlışlık var şu anda. Ne olursunuz yapmayın.
Ne oluyor lan?
Ay yapmayın. Ay yapma. Yapmayın. Ay yapma yapma. Dur. Ay Zülfikar. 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 Oğlum.
Melek!
Ay.
Gel buraya! Lan buradan! Yürü! Merhaba! Şerefsiz!
Zülfikar.
Anne! Annem!
Ay ağzı kanıyor oğlum.
Korkma anne, korkma, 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 bir şeyim yok. Kurban oldum, sen iyi misin?
Oğlum ağzı kanıyor.
Annem bir şey yok, kurban oldum Mirket. Melek.
Seren teyzem, Seren teyzem gel, gel. Seren teyzem bana bak, bana bak Gülseren teyzem gel.
Gel, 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 gel. Borç dedim, al dedim. Ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam Gülseren teyzem, tamam bir şey yok anne.
Tamam ablacığım, tamam. Siz hiç merak etmeyin şey.
Evet.
Kusura bakmayın.
Eve geldiğimde evi dağıtıyordu şerefsiz. Benim bir anda gözüm döndü. Abi Ozan. Ozan gidebilmek için bunlardan mal alıp satmış. Abi ben neye üzüleyim, ben neye yanayım Mert, ben neye yanayım abi?
Bir kere geldin üst üste geliyor, sen de biliyorsun bunu ya. Ağzının haline bak, yok mu bir şey ya Mirket?
Bir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Zülfü, Ozan'a kızma oğlum ha. Kardeşine kızma, bak o bir sağ salim gelsin, her şeyi halledeceğiz değil mi Mirket?
Tabii lan,
her şeyi halledeceğiz oğlum.
Ozan bizim de kardeşimiz oğlum, deli misin sen?
Gelecek değil mi lan?
Gelecek tabii. Hadi şu ağzını yüzünü bir silelim.
Annem, annem.
Ablacığım belli, hadi bir şey yok.
Anne.
Bir şey yok, sağ ol. Sağ ol.
Şu yüzünü bir sil be.
Çantaları bir alalım.
Yüzünü şey yapsın be.
Aha çıkıyor mallar.
Tamam, tamam geliyoruz biz.
Nereye koşuyor lan bunlar?
Çıktık, sen sakin ol.
Salak bunlar, koşarlar ya.
Böyle gittiklerine göre vukuat var herhalde.
Hayır. Bana bakın. Daha önce konuştuğumuz gibi sen burada erkete kalıyorsun. Tamam mı?
Eyvallah.
Biz üçümüz giriyoruz.
Eyvallah.
Bana bak, beni iyi dinle. Eve giriyoruz, sadece dağıtıyoruz ve birkaç önemli eşya alıyoruz. Ama onlara zarar vermek yok. Kapış?
Abi kapış da yani. Öğrenci evinde neyin önemli eşyası, nasıl bir şey yani?
Lan oğlum bu aile zengin değil mi? Ha? Bu %100 ki getirmiştir birkaç parça eşya. Laptop falan getirmiştir en kötü. Bulacağız işte onları.
O da doğru.
Hadi. Buradasın.
Eyvallah.
Çanta güzelmiş.
Yani şu an cebimde bile daha fazla eşya vardır ya.
Oğlum ev zaten soyulmuş gibi lan.
Bana bak. Tamam dağıtıyoruz. Tamam mı? Zarar vermek yok. Tamam.
Hayda. İyi. Telefon 300. 300 buradan.
Laptop 2500.
Aç bak.
Tacıdır değil mi lan?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.